Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tara'nın mavi Tara kostümüne bakacağız. Ben önceden aldım ve bugün de onu deneyeceğiz sizlerle birlikte. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden tam tamına on like istiyorum. on like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan bir like atıp bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, isterseniz arkadaşlar e, mavi taramıza geçelim. Zaten burada arkadaşlar almıştım ben mavi tara. Bunu arkadaşlar beş yüz tane e, yıldız puanını alabilirsiniz. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Bakalım. E, bu kostüm arkadaşlar güzel bence. Kaçırmayın derim. Tam tamına e, beş yüz yıldız puanı şuradan aldım arkadaşlar. Burada vardı. E, buradaki başka jetonunuz, yani yıldız puanınız varsa başka kostümlerle alabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen biz maçımıza girelim. Deniyoruz arkadaşlar. Ben önceden almıştım arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle öncelikle şöyle kutu. Daha dokuzuncu rütbe. Bunu on rütbe yapacağım ve yıldız puanını alırız. Ee, şöyle biz ortaları bir gitmeyelim bence. Kendimizi tehlikeye atmayalım. Hop şöyle aldık. Güzel bir tara arkadaşlar bence. Kostüm de güzel. Mavi yakışmış arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Gel bakalım sen buraya sen. Sen gel bakayım buraya. Gel bakalım. Sen şöyle şunu al bakalım. Hop hop. Oo arkadaşlar bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Arkadaşlar oyunun sesini kısmışım, şimdi geldi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Ee, sesini açtım. Biraz da kıstım. Videoda benim sesim çıkmaması için. Hemen şöyle biraz bir maça daha girelim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve arkadaşlar bu videoyu paylaşıp arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayın ki onlar da abone olsun, ailemize katılsın. Ailemize katılmazsanız çok yanlış yaparsınız arkadaşlar. Gel bakalım sen şurada. Ota saklanacağım birazdan. Şunu alayım bakayım. Hoşuna gitmesin bari. Hop. Şöyle. Ben iyi oynuyor muyum? Onu da yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Bakalım. Ben otta saklanayım. beş kişi kala haber vereyim. sekiz. Evet arkadaşlar hala sekiz ama şu... Sen gel bakalım şöyle. Sen gel şöyle. Sen de. Tamam altı. bir kişi kaldı. beş kişi kaldı arkadaşlar. Devam edebiliriz. Hadi bir kişi daha üstünü kazanalım. Arkadaşlar şöyle. Yavuz. Oo herkes elimize almış arkadaşlar nedense. Ben şöyle. Brawl Pass. Yavuz. Sen gel. Hop şöyle. İyi oynuyor muyum arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. Gel bakalım buraya Edgar.
O bir. Gel sen bendesin bir. Hop. Ya yanlış yaptım. Hayır. Üç kişi kaldı. Gel bakayım sen bendesin. İnşallah. Oo öldü tamam. Adamsın sen. Hop. Şöyle arkadaşlar saklanıyorum. Olamaz. Ölüyoruz arkadaşlar. Oo arkadaşlar kendisi de öldü. Ha ikinci. Ve arkadaşlar onuncu rütbe çeyremiz oldu. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağda solda iki tane video var. O iki videoyu tıklamayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.